Merhabalar dostlar. Arkadaşlar 3 haftalık listemiz bitti çok şükür. Bayağı bir alnımızın akıyla yine çıktık. Yeni liste için arkadaşlar üye olmayı unutmayın. Bu hafta pazar günü büyük ihtimalle yayınlayacağım. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar başarımız ne? Bu listeyi zaten sizler de görmüşsünüzdür. Üye olanlar ve üye olmayanlar arkadaşlar bunları görmüştüm. Toplam 8 tane hissemiz %10 üzerinde, 2 tanesi %20'nin üzerinde, bir tanesi de %30'un üzerinde başarı arkadaşlar. Hepsi burada yazıyor zaten. Neye göre? En yükseğine göre. Bakın borsamız en yüksek %4.04'ü gördü. Ne zaman itibaren? 23 Mayıs'tan itibaren arkadaşlar 13 Haziran kapanışına göre %4.04'ü görürken hisselerimizin arkadaşlar en yüksek gördüğü noktalar bu. Bunlar da kapanışlar arkadaşlar. Yanında da kapanışları. Şimdi baktığımız zaman burada toplam 37 tane hissemiz var. 37 hisseden 20 tanesi borsamızdan daha fazla getiri sağlamış gibi gözüküyor arkadaşlar. Bunun dışında da %54 bir başarımız var. Tabi diğer listelerimiz devam ediyor. 30 Mayıs'taki listemiz de devam ediyor arkadaşlar. Şurada 30 Mayıs, o 20 Haziran'da bitecek. Bir de 10 Haziran'daki de arkadaşlar devam ediyor. O da 28 Haziran'da kapanacak gözüküyor. Onlar da maşallah başarılı ama bunlar daha sonra ineceğim. Yeni liste için arkadaşlar üye olmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Üyelere yayınlıyorum bu videoları. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.